İyi Parti Adana Milletvekilimiz Metanet Çulhaoğlu, GİK üyemiz Ümmü Gülsüm Gül Paksoy Başkanımız, Sayın İl Başkanımız Serhat Bey, değerli il yönetici başkanlarım, değerli ilçe yönetimi başkanlarım, belediye meclis üyemiz Muhammed Kaya ve Resul Tabak başkanlarım, ilçe yönetici arkadaşlarım, belde başkanlarım, değerli İYİ Parti'ye gönül vermiş üye olan arkadaşlarım, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyor, hoş geldiniz diyorum. Sayın Vekilim, Düziçi 85 bin nüfusu olan, 55 bine yakın seçmeni olan, 4 beldesi, 20 köyü, 24 mahallesi olan bir yerleşim yeridir. İyi Partimiz bundan önceki seçimde 5600 civarında oy almıştır. İl encümen oyu 3000 küsür civarındadır. Biz bu zeminde İyi Partimizi 10.000 reyin üzerine çıkarmak ve de %30 gibi bir yüzdelik dilimine ulaşmak için teşkilat mensubu arkadaşlarımızla gayretli çalışmalarımız devam etmektedir. Bu cesur yürekli iyi insanlarla gerek ilçemizde ve ülkemizdeki devlet kurumlarının çürümüşlüğü, hantallığı ve her türlü yolsuzluk ve haramzade bataklığın içerisindeki içeride ve dışarıda ülkemizin iyi temsil edilmediği ve de itibar kaybına sebep olduğu bu yönetim şeklinden bir an önce kurtulabilmek için biz değerli cesur insanlara bu devletin, Türk milletinin ihtiyacı vardır. Biz bu duygu ve düşünce içerisinde çalışıp ülkemizi gerekli dünyada ve ülkemizdeki bulunması gereken en iyi yerde temsil edilmesi gereken bir itibarı kazandırmak için gayretli bir çalışmalarımız devam etmektedir. Bu konuda inşallah başaracağınıza inancımız ve umudumuz tamdır. Bu kısa konuşmayla tekrar hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanım, misafirleri tanıyabilir miyim?
Evet.
Ben takdim etmiştim. Adana Milletvekilimiz Metanet Çulhaoğlu, Genel İdare Kurulu üyemiz Ümmü Gülsüm Gül Paksoy hanımefendi ve başkanımız, il başkanımız Serat Kılıç.
Sen geç kaldın. Değerli Genel İdare Kurulu üyem, saygıdeğer il başkanım, çok saygıdeğer ilçe başkanım, belediye meclis üyelerim, belde teşkilatımızın çok saygıdeğer mensupları ve İYİ Parti'ye gönül veren cesur yürekli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum.
Başkanım biraz yüksek konuşabilir miyiz?
İyi ki varsınız diyorum. Bugün Osmaniye ziyaretimizdeyiz. Önce ilimizi ziyaret ettik. Orada coşkulu bir karşılamadan çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Ve sizlere Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendinin de selamlarını iletmek isterim. Üzerinde kalmasın.
Selam efendim. Var olsun.
Evet, değerli arkadaşlar, Türkiye zor bir günden, zor bir dönemden geçiyor. Bunu hep birlikte vatandaş olarak yaşıyoruz. Gezdiğimiz her yerde işçimizle görüşüyoruz, çiftçimizle görüşüyoruz, esnafımızla görüşüyoruz ve hepsinin muzdarip olduğunu, bugünden memnuniyetsiz olduğunu bizzat müşahede ediyoruz. Türkiye yönetilemiyor. Onun için bu önümüzdeki seçim sistem seçimi olacak. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin değil. Sistem seçimi arkadaşlar. Bu tek adam sistemi devam mı etsin yoksa kolektif bir şekilde yönetim sistemi olan parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter sistem mi gelsin? Dolayısıyla büyük resim bu. Bu resme iyi bakmak lazım. Vatandaşımızın da bu resme odaklanması lazım. Bugün geldiğimiz noktada bakın, 4,5 yıl öncesine gidelim. 4,5 yıl önce bu sistem gelmeden dolar 4 lira 35 kuruştu. Geldiğimiz noktada 18 lira 25 kuruşu geçti. Şimdi birileri hani gözümün içerisine bakın, gözümün ışığına bakın diyordu ya. Gözünün ışığına vatandaş gittiğimiz yerde bakıyoruz diyor. Ne görüyorsunuz diyorum. Vallahi şeytanlık görüyoruz diyor. Çünkü diyor o ışıkta diyor bize yansıyan hiçbir şey bulamıyoruz.
Şeytanlıktan başka bir şey yok.
O ışığa baktıkça diyor gelirimizin düştüğünü görüyoruz. O ışığa baktıkça biz malımızı ürettiğimiz anda ithalatı görüyoruz. Çiftçimiz diyor ki ben mısır Mısır'ı tam hasat yapacağım, ithalat geliyor. Dolayısıyla bana verilen ücret benim masrafımı karşılamıyor. Buğday üreticisi aynı şekilde diyor ki ben girdi maliyetlerinin altında eziliyorum. Süt üreticisi aynı. Tavuk üreticisi aynı. Yumurta üreticisi aynı. Et üreticisi aynı. Dolayısıyla sosyal kesimlerin tamamı aynı şeylerden muzdarip. Bu sistem bu şekilde devam ederse, bir kez daha aynı şeyi yaşarsak bundan sonrası karanlık. Yani biz bunu referandum öncesinde de anlattık vatandaşa. Bu sistem Türkiye'ye felaket getirir. Ekonomimizi dibe vurdurur. Hukuk sistemimizi çökertir. Liyakatı ortadan kaldırır dedik. Ama demek ki tam anlatamamışız. Siyasetçiler olarak biz kendimizi kabahatli buluyoruz. Daha iyisini anlatmak için mücadele ediyoruz. Genel Başkanımız 2,5 yıldır, hepiniz dikkat ediyorsunuz, hiç boş durmuyor, devamlı geziyor, halkın arasında halkın nabzını tutuyor. İyi Parti siyasette öncülük yapıyor. Yani dikkat edin, Genel Başkan gezmeye başladıktan sonra muhalefet partileri de gezmeye başladı. Dolayısıyla Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi seçmen veli nimettir. Dolayısıyla seçmene veli nimet olduğunu hissettireceğiz diyor. Bizlere de sayın vekillerim, koltuk değil ayakkabı eskiteceksiniz direktifini veriyor. Bizler de o direktif doğrultusunda Türkiye'yi geziyoruz. Bugün ilçedeyiz. Düziçi ilçemizdeyiz. Başkanımız biraz önce yukarıda bize Düziçi ile ilgili bilgi de verdi. Ben Osmaniye'de, Düziçi'nde ve diğer ilçelerimizde, Kadirli'ye de gittik. Kadirli'de de aynı şekilde. Yani bütün ilçelerde İyi Parti'nin artık zirveye doğru koştuğunu görmekten de büyük bir mutluluk duyuyorum. İnşallah Türkiye'de olduğu gibi Osmaniye'de de birinci parti olma mücadelesini vereceğiz ve birinci parti olacağız. Ben buna yürekten inanıyorum. İl başkanımıza, ilçe teşkilatlarımıza, ilçe başkanlarımıza, tüm teşkilat üyelerimize de güveniyoruz. Bu cesur insanlar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde kuruluşunun üzerinden 6 ay geçtikten sonra seçime giren bir siyasi partiyi parlamentoya taşıyan cesur yürekler. Biz inanıyoruz ki bu 4,5 yılda bunlar daha fazla çalıştılar, daha fazla çalışacaklar ve Türkiye'de inşallah İyi Parti'yi iktidara taşıyacaklar diyorum. Ve bu inançla bugün de burada bulunan tüm arkadaşlarıma, il başkanımın, ilçe başkanımın nezdinde teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bize bu fırsatı verdiğiniz için basınımıza da teşekkür ediyorum ve Sizlerin aracılığıyla Düziçili hemşerilerimize İyi Parti'ye desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. En kalbi duygularla onları da selamlıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar geçin. Programa geçelim.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, vekilim de dediği gibi sizlere teşekkür etmeyi unuttum. Ayrı ayrı ayağınıza sağlık, teşekkür ederim. Halkımıza, insanlarımıza doğru haberi yansıttığınız için işlerinizde başarılar dilerim. Değerli arkadaşlar, şu an esnaf ziyareti programımız başlayacaktır. Refik Cesur Bulvarı'nda tek yönlü olarak gidip trafiği aksatmamak için tekrar karşı taraf caddeye geçip programımızı tamamlayacağız. Daha önce de dediğim gibi havuz başında öğlen arası molamız olacaktır efendim.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür Saygılar, sağ olun. Buyurun arkadaşlar.